Ben buna sıfırdan başladım. Gerçekten bir şey bilmiyordum. Hani hocamızın sayesinde yani bu işi öğrenmek için kendi bütçemden de girdim yani. Hani bana bayağı faydası oldu. A'dan Z'ye her şeyi öğrettiler. Gerçekten bu meslek benim için artık altın bir bilezik oluyor ya. Koluma taktığım altın bir bileziktir yani. Şimdiye kadar mesleğim yoktu ama şimdi artık eskisi gibi değilim yani, değişti her şey. Benim öyle o yeteneğim de vardı. Ondan dolayı özgüvenim de yerindeydi. Açmaya karar verdim. Hocamıza danıştım. Evet dedi, açabilirsin, yapabilirsin. Onun desteğiyle girdim yani ben bu işe. Sosyal çevrem arttı, arkadaşlarım fazlalaştı, aktivitelerim fazlalaştı yani. Bence gelip görsünler, baksınlar. Yani onlar için gerçekten faydalı şeylerdir. Ki kadın yaşam merkezlerinde bir sürü dallar vardır. İstedikleri dala gidebilirler. Şu an öyle değilim. Şu an gerçekten durum farklıdır. Şu an daha birçok özgüvenim artmış. Yok hiç tereddüt yok mu senin içinde? Vallahi dedim yok benim içinde. Eğer ben bu yola girmişsem
Kurslarımıza katılan kadınların hayata tutunmaları için, yaşam enerjileri daha yükselsin diye faaliyetlerde bulunuyoruz. Kurslarımız var. Bu kurslarımız doğrultusunda iş imkanları sağlanıyor. Bizden aldığı eğitimlerle iş yeri açabiliyorlar. Eğitmen olabiliyorlar. Biz bu yolda onlara yol gösteriyoruz.